Herkese selamlar arkadaşlar. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Dizinin yeni bölümünde Suna Seyran'ın boşanması için sabırsızca bekleyecek. Çünkü Seyran ile Ferit'in bir an önce boşanmasını istiyor. Eğer bu gerçekleşirse hemen planlarını devreye sokacak ve böylece Ferit'i elde etmeye çalışacak. Diğer yandan ise Ferit Pelin'i asla affetmeyecek. Pelin sürekli onun peşinden koşacak. Kendisini affetmesini isteyecek ama boşuna uğraşacak. Çünkü Ferit'in tek derdi Seyran. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.